Ay'da yüz yetmiş iki saat. Johan Harstad. NASA kırk yıllık uzun bir aranın ardından Ay'a insanlı bir yolculuk düzenlemeye karar verir. Dünyadan üç genç de bu yolculuğa katılmaya hak kazanır. Midori, Anthony ve Mia. Ay'a yolculuk sorunsuz bir şekilde tamamlanır ama aslında sorun Ay'ın bizzat kendisidir. Ay üssü Darla ikide sıra dışı olaylar baş gösterir. Ay'daki bir şey uzun uykusundan uyanmıştır. Kısa bir süre sonra Darlah ikinin sakinleri orada yalnız olmadıklarını fark ettiklerinde hayatta kalma ve eve dönüş mücadeleleri de başlar. Sayfa iki yüz otuz altı. Olumsuz. Acil durum kodu. D P yedi sıfır iki yüz yetmiş bir'de tüm personel alandan ayrılsın. Bu ne demek sence Mia? Bilgisayar gücü açmak istemiyor demek ya da açamıyor. Peki sence acil durum kodu D P yedi sıfır iki yetmiş bir D nedir? Mia yanıt vermeden önce durakladı. Bilmiyorum, her ne ise galiba artık başımızın çaresine bakmamız lazım demek. Midori mesajı anlamayı reddedercesine başını salladı. Konuyu değiştirdi. Buradan nasıl çıkabiliriz diye sor. Tahliye, kurtarma, her neyse hadi Mia yazdı. Tahliye planını göster. Enter'a bastı ama bir şey ama hiçbir şey olmadı. Beklediler. Bilgisayar alçak, alçak perdeden bir uğultu çıkarmaya başladı. Sanki aşırı ısınmış gibi ekran statik elektrikle parladı. Ama hiçbir kelime gözükmedi. Uğultu öyle yüksek bir vızıltıya dönüştü ki kızlar kulaklarını tıkamak zorunda kaldılar. Titreşimlerin şiddeti hızla arttı. Aygıt zangırdadı, kızların başı zonkladı derken ses aniden durdu ve bilgisayar ekranı karardı. Neredeyse yirmi saniyelik sessizlikten sonra cevap belirdi. Kaçış yok. Ekran yine karardı ve bir saniye sonra yeni bir yazı göründü. Oksijen desteği iki yüz yirmi dört dakika içinde tükenecek.